Bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Şimdi sizleri Edirne Belediye Bandosu eşliğinde Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi
Kimse istemiyordu bu bayramın böyle burada kutlanmasını aslında. Bu yıl ilk defa ben buna şahit oldum. Cumhuriyet Bayramı'nda bu kadar ayrıştırıldık. Bizden sonra farklı bir program var. Yine burada farklı siyasi partiler, farklı dernekler çelenk töreni yapacak. İnşallah vatandaşımızdan, devletimizden ayrı olarak çelenk sunduğumuz son 29 Ekim olur. Tüm temennim bu. Önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin 100. yılında bu çelengimizi devletimizin bütün kurumlarıyla inşallah hep beraber koyacağız arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde çöken ve toprakları paylaşılan bir imparatorluğun kalan toprakları üzerinde yeni bir devlet, modern bir ulus yaratılmış. Yeni kurulan devlet, dünya uluslar ailesine 29 Ekim 1923'te kabul edilen Cumhuriyet ile Türkiye Cumhuriyeti olarak ilan edilmiştir. Cumhuriyet, korumamız ve ödün vermeden yaşatmamız gereken en değerli varlığımızdır.
Münasebetiyle düzenlediğimiz çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.